Durum anlaşıldı. Yaptığın onca yanlışın yanına bir yenisini daha ekledin. Gözünden sakınmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum ben. Elimde olsa seni buradan bir an bile ayırmam.
Kardeşime karşılık annen Orhun Demirhanlı.
Eşim olduğu yeri güzelleştiren bir insan.
Gelmesiyle bizim düzenimiz tam anlamıyla oturdu. Nurşah'ın burada olması çok önemli. Bir annede olabilecek her şeye sahip.
Esaret yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.